Merhabalar sevgili meslektaşlarım. Öğretmenlerin gözüyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında eğitim sempozyumunda bildirim sunmak için buradayım. Ben Hayriye Karabulut Atalay. Şanlıurfa Siverek ilçesi Şair İbrahim Rafet İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ana tema olarak eğitimde kültürel miras ve değerler eğitimi, alt tema olarak ise milli ve manevi değerlerin eğitimi ve öğretimi konusunda İlkokul dördüncü sınıf Türkçe ders kitabı metinlerinin on kök değer açısından incelenmesi bildirimi sunmak üzereyim. Sunu akışı gördüğünüz üzere problem durumu, araştırmanın amacı, yöntem, bulgular, sonuç ve kaynakça olarak sunumumuzu bitireceğiz. Problem durumunda öğrencilere verilmesi gereken değerler öğretim programlarında kazandırılmaya çalışılıyor. Bu, burada sosyal bilgiler ve Türkçe dersi bizim için daha önemli oluyor. Türkçe dersinde bazı metinlerde, Türkçe ders kitaplarında daha doğrusu bazı metinlerde on kök değerden değerli, bazı değerlerin işlenmediği görülmüştür. Problem durumu iki kısmında değerler, Ersoy ve Şahin'in dediği üzere değerler toplumumuzu oluşturan birer yapı taşıdır. Her ne kadar değerler ilk olarak evlerde verilmeye çalışılsa da anlam bulduğu, kazandırılmaya çalışılan yer ilk olarak okullardır. Okullarda bunu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde öğretim programları, ders kitapları, ders kitaplarının içerisinde yer alan metinlerde bu değerlerimizi yaygınlaştırarak öğrencilere kazandırmaya çalışıyoruz. Değerlerin belirlenmesi ve bu değerlerin sistemli ve planlı bir şekilde aktarılmasında Türkçe dersine önemli bir görev düştüğünü bize Kırmızı iki bin on dört yılındaki makalesinde söylemiştir. Aynı zamanda Türkçe öğretiminde de ulusal ve evrensel kültürün temeli olan değerlerin öğrencilere öğretilmesi açısından da önemli araçlardır bizim Türkçe metinleridir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin on dokuz Türkçe Öğretim Programı'nda yer alan adalet, dostluk, dürüstlük, özdenetim, sabır, saygı, sevgi, sorumluluk, vatanseverlik ve yardımsever, yardımseverlik olarak tanımladığı on tane kök değer Türkçe ders kitabı içerisinde sekiz ünitede yer almıştır. Burada e, farkı nedir peki? Daha önce yapılan çalışmalar farklı kademelerde ortaokul, liselerde yapılmıştır. Son yıllarda M E B Yayın Evi'nin dördüncü sınıf Türkçe ders kitabı ile ilgili çalışmalar kısıtlıdır. Bu nedenle M E B Yayın Evi'nin dördüncü sınıf Türkçe ders kitabında yer alan metinler on kök değer açısından incelenmiştir. Peki bizim amacımız neydi burada? M E B tarafından yayınlanan ve dağıtılan e, İlkokul dördüncü sınıf Türkçe ders kitabında yer alan metinleri incelemek. Sorularımız: Türkçe dördüncü sınıf Türkçe ders kitabında yer alan metinlerde en çok hangi on kök değer, en az hangi on kök değerden bahsedilmiştir? Ya da işlenen sekiz temada en çok hangi değer, en az hangi değere vurgu yapılmıştır? Yöntem olarak nitel araştırma yöntemlerinden doküman analizi kullanılmıştır ve metinler doğrultusunda on kök değer betimsel analiz tekniğiyle analiz edilmiştir. Örneklem olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı ilkokullarda okutulan dördüncü sınıf Türkçe ders kitabı ve veri toplama aracı olarak kullanılmıştır. Ayrıca iki bin on dokuz yılında hazırlanan öğretim programlarında yer alan on kök değer ise ölçütü olarak alınmıştır. Bulgularımıza bakacak olursak burada verilen tabloda temalarda en çok vurgulanan değerler yer almıştır. Sol tarafta temaların adı, diğer tarafta ise vurgulanan en çok birinci, ikinci ve üçüncü değer olarak verilmiştir. Mesela erdemler, üçüncü ünite, üçüncü tema olarak görülen erdemler temasında birinci değer sevgi, ikinci değer yardımseverlik, üçüncü değer dostluk olarak karşımıza çıkmaktadır. Elde edilen bulgularda metinlere göre değerler kullanım sıklığına, sıklığına göre sevgi, özdenetim, sorumluluk, vatanseverlik olarak belirlenmiştir. Araştırma sonucunda toplam sekiz tema içerisinde kırk metin ele alınmıştır. Bu temalarda metinler değerler eğitimi yaklaşımları kapsamında incelenmiştir. Birinci temada okuma kültürü yani sevgi değeri, ikinci tema milli mücadele ve Atatürk'te vatanseverlik ve sevgi, üçüncü temada erdemler, dördüncü tema bilim ve teknolojide ise özdenetim değerleri ön plana çıkmaktadır. Beşinci tema doğa ve evrende yardımseverlik ve dostluk, altıncı temada milli kültürümüz, vatanseverlik, sabır, yardımlaşma değerleri baskın olduğu görülmüştür. Yedinci tema dokuz, çocuk dünyasında sevgi ve dostluk, sekizinci tema sağlık ve sporda ise özdenetim ve sorumluluk değerlerinin daha çok kazandırılmaya çalışıldığı görülmüştür. Peki sonuç olarak bu araştırmada ilkokul öğrencilerinin bireysel ve akademik gelişimlerinde önemli yeri olan değerlerin ayrıntılı incelemesi yapılmıştır. Temalardaki metinlere göre değerler kullanım sıklığına göre sırasıyla sevgi, özdenetim, sorumluluk ve vatanseverliktir. Ders kitaplardaki metinlerde bilimsellik, adalet, saygı değerlerine daha az yer verilmiştir. Önerilerimiz neler olacak? İlkokul öğrencilerinin bireysel ve akademik gelişimlerinde önemli yeri olan adalet, sabır, bilimsellik gibi değerlerin metinlerinde daha fazla yer verilmesi önerilmektedir. Kaynakçamız sunuda görüldüğü üzeredir. Teşekkür ederim.